Arkadaşlar şimdi iyi güzel mantar arıyorsunuz da yani bu kadar da çok fazla değil mi? Resmen yani ormanı bir nevi havalandırmışsınız ama bu çok aşırı. Bir daha burada mantar beklemeyin yani. Bu pürçekleri kaldırıyorsanız burayı tekrar örteceksiniz. Ama işte görüyorsunuz. Mantar bir şekilde hayata tutunmuş burada. Bakın şöyle daha geriden göstersem daha iyi anlayacaksınız. Bakın oraları hep pürçek. Burası böyle kazılmış. Tam ortada bir tane hayata tutunmuş mantarımız var. Şöyle alalım. Buraları kuracak arkadaşlar. Bunun altındaki misel ağına müthiş derecede zarar vermiş oluyorsunuz. Burada bir daha mantar beklemeyin. O yüzden şöyle bir örnek yerde de gösterelim. Mesela bakın şurada koç koçak mantarı var da şöyle daha. Mesela şurada mantar var. Ne mantarı bilmiyorum ama altında mantar olduğunu biliyorum. Bakın mesela şurada ne oldu? Mantarımız çıktı. Bu mantarımızı aldık. Evet, Rusla deli kaymış. Burayı şöyle hemen kapatacağız. Tamam, çok mu açtınız? Yine çok bir şekilde şöyle kapatmanız yeterli. Bir dakikalık iş bile değil yani. Saniyelik iş. Lütfen bu şekilde ilerleyelim. Doğayı koruyalım. Doğaya saygılı olalım. O da bize mantar vermeye devam etsin.